Sevgili dinleyiciler, bugün 9. Tıbbi Onkoloji Kongresi'ndeyiz. Bu toplantıda arkadaşlarımla kanserin geçmişine bir yolculuk yapacağız. Kanser tedavisi ne zaman başladı, nasıl ilerledi, dün ne yapıyorduk, bugün ne yapıyoruz, gelecekte neler yapacağız, bunu tartışacağız. Fuat Hocam, kanser tedavisinde ilk kemoterapi çalışmaları benim bildiğim kadar Birinci Dünya Harbi sırasında gelişti. Birinci Dünya Harbi'ndeki deneyler, tabii çok anetik deneyler bunlar. Nitrojen mustard gazı, bu bir harp gazıydı biliyorsunuz bu. Ve bu harp gazından nitrojen mustard elde edildi ve Hodgkin'de tedavide kullanıldı bu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya gerçekten çok ilginç bir anekdot. Denir ki işte ilk kez bu zehirli gaz üretiminde nitrojen mustard önemli bir rol oynuyordu. Ama İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde, yani başlarında Napoli'de limanında infilak eden ve içi nitrojen mustard dolu bir Amerikan gemisinin içindeki o yayılan nitrojen mustardla tayfaların birçoğunun lökopenik ya da aplastik anemi benzeri bir tabloya girmesi bunun kemik iliği toksitesini ön plana çıkarmış. Yani bu silahı bir ilaca çevirebilme araştırmaları ilk kez o zaman başlamış diyorlar.
Bunu bulanlar da Nobel kazandı.
Evet, yani o da ilginç ama tabii baktığımızda tarihsel perspektifle Necdet Hocam, yani bu kemoterapi dediğimiz olay sadece kanser hücrelerinin sağlıklı hücrelere oranla daha hızlı bölünebilme yeteneğini kullanan, buna yönelik olarak geliştirilen bir silah girişim. Ve yani burada hepimiz hocalarımız yaklaşık 30 senenin üzerinde 40 sene. Ben bu vesileyle de hakkını vermek istiyorum. Şu hedefe yönelik tedavi hep karmaşık, çok kompleks, çok pahalı moleküller olarak bugün biliyoruz ama yani senelerce kullandığımız tamoksifen ilk hedefe yönelik tedavi, ilk olarak biz bir hedefi vurarak kanserde önemli bir aşama sağlayabildiğimizi öğrendik.
Ben sadece bunun iki şeyin altını çizmek istiyorum. Bir, hedefe yönelik tedavi, çünkü o tamoksifenle başlayan süreç kemoterapiye ek olarak veya ondan bağımsız bir kulvarda önemli bir gelişme gösterdi. Daha sonra da yani seneler olarak da birbirine çok yakın tamoksifenin klinik kullanımına girmesinde immünoterapi.
Evet.
Yani çok sözü uzatmadan tek bir örnek vermek istiyorum. Ben bazen de immünoterapinin bu tarihsel gelişimi konusunda çok önemli. Bunu hatırlamamız lazım. Yani her zaman bu gibi gelişmeler, araştırmalar hep başarıya götürmüş değil bizi ama 85 yılında ki o Newsweek dergisinin kapağının üstünde diyor ki artık CD-ROM diye bir kavram var hayatımızda. Yani bugün CD-ROM'u hocam birçok genç insan unuttu bile. Yani CD-ROM nedir dediğiniz zaman yani onların hayatlarından çıktı genç insanların ama 85 senesinde ilk defa CD-ROM uygulanıyor. Yani büyük o kocaman plakların yerine CD-ROM, üstünde o yazıyor ve çok önemli hepimizin bildiği Steven Rosenberg, yani bizim en onkolojinin en önemli kitabı kabul ettiğimiz DeVita'nın editörlerinden, hem cerrah hem immünolog. Onun resmi var ve içinde de malign melanomda interleukin 2 kullanımını anlatıyor ve çok ilginç olarak işte bir film gösteriyor.
Evet.
O zaman BT falan yok. Normal düz akciğer grafisi, işte topak topak metastazlar kayboldu.
Hı hı. Birden.
Topak topak metastazlar, bu fotoğraf görüntüleri vermiş ve altında da Steven Rosenberg diyor ki ben hiç böyle bir şey görmedim hayatımda diye.
Evet. Hayatımda.
Yani şimdi ben bunu birçok kez genç arkadaşlarımın bu yani immünoterapiye bu kadar çok ümitle sarılmaları tabii ki çok önemli bir gelişme ama bakın bugün diyorum birçoğunuz interleukin 2 nedir, nerede kullanılır, kullanılır mı bundan bile habersiz çünkü günlük uygulamamızda, pratiğimizde yok artık.
Evet. 30 sene evvelki Time mecmualarında da kanser halledildi diye işte miracle ilaç bulundu diye yazıyordu.
Halledi tabii.
Dediğin doğru, interleukin 2 ama çok toksikti biliyorsun.
Evet.
Çok az bir hasta da başarıya ulaşabiliyordu. Hastalar çoğu <laughs> yoğun bakıma gidiyordu. Peki Haluk Hocam, immünoterapi için ne dersin? 2011'lerden itibaren bu immünoterapi çalışmaları hız kazandı. Özellikle ilk defa malign melanomda başladı. Ondan sonra akciğer kanseri, arkasından neredeyse tüm kanserlerde kullanmaya başladık. Bu konudaki fikrini söyler misin?
Bugün kullandığımız şekildeki immünoterapi kendisi tedavi etmekten ziyade vücudumuzun kanserle savaşmasındaki gücümüzü arttırmak için. Yani doğal olarak gelişmiş immünolojik sistemimiz, yani bağışıklık sistemimizin aşırı kullanımını doğanın bir engellemesi var. Yani bu devam vücuda dışarıdan giren bir yabancı madde, bir bakteri olsun veya vücudumuzda gelişen bir kanser olsun, vücut buna bir cevap veriyor. Yani bağışıklık sistemiyle. Ama bu cevap aşırı derecede olduğu zaman kendi hücrelerini de yemeye başlıyor ve otoimmün hastalıklara neden oluyor.
Evet.
Bunu önlemek için doğa bir fren koymuş. Biz şimdi o freni kaldırıp bağışıklık sistemimizi güçlendirip bu kanseri yenmeye çalışıyoruz ve bu da başarılı oluyoruz.
Evet.
Yani birçok kanser tipinde etkili oldu.
Bir yerde T hücresi böyle zinciri kopartılmış şey gibi saldırıyor, değil mi?
Yani evet, saldırıyor ama tabii bunun yanında bazı yan etkiler yapıyor.
Evet.
İşte bahsettiğimiz otoimmün hastalıkları oluşturuyor. Yani hasta bir yandan kanseri yenerken bir yandan işte sedef hastalığı oluyor, tiroid hastalığı oluyor, işte bağırsak hastalıkları, çeşitli immünolojik hastalıklar da olabiliyor. Tabii bunların oranı düşük ve daha doğrusu bunların şiddetli şekilde görünme oranları düşük ki bu tedaviyi biz rahatlıkla kullanabiliyoruz ve bu yan etkileriyle de baş etmeyi öğrendik. Yani neler olduğunu önce öğrendik, sonra bunlarla baş etmeyi öğrendik. Onun için başarımızı arttırıyoruz. Şu anda yani ileri hastalıkta özellikle en çok kullandığımız hastalık, yani hastalık yayılmış metastatik hastalıkta eskiden görmediğimiz uzun yaşamlar görmeye başladık. Ki bu artık erken evre hastalıklar, birçok hastalıklarda da kullanılarak
Kullanılmaya başladı. Hı hı.
sağ kalımları uzatıyoruz. Belki bazı hastalıklarda belki kür.
Kemoterapinin yerini alır mı?
Ben o kadar yani kemoterapinin yerine bu geçti diye düşünmüyorum. Kemoterapi de önemli bir tedavi. Bazı hastalıkları kemoterapiyle tedavi ediyoruz. Yani hastalar şunu da biz bilmeliler ki kemoterapi bugün birçok tümörde, yani Hodgkin hastalığında, lenfomalarda, testis tümörlerinde özellikle bu hastalıkların da kür ediyor.
Tamamen iyileşme sağlıyor.
Tamamen şifa sağlayabiliyor. Daha immünoterapiyle böyle bir şey görmedik yani.
Hatta ileri dönemlerde sağlıyor, değil mi?
Evet, ileri dönemlerinden bahsediyoruz zaten.
Testis kanserinde 4.
Onlar evet ilerideki hastalıklar.
evrede bile şey sağlıyor.
Daha immünoterapiyle bu kadar daha bir kür görmedik. Ama belki ileride bazı hastalıklarda görebileceğiz. Ama kemoterapiyle ben birlikte kullanılmasını düşünüyorum.
İmmünoterapinin bir özelliği de kalıcı olması ama. Evet.
Bazı özellikle Yani bazı kanserlerde işte mide kanserinde mesela, mesane kanserinde falan kemoterapiyle birlikte immünoterapinin kullanılması, akciğer kanserinde özellikle bunlar da yarar göz.
Evet. Kombinasyonlar, değil mi? Evet.
Yani kemoterapi bir tarafa atmıyoruz.
Hatta çifte immünoterapi.
İkisini birlikte yerinde kullanmanın daha doğru olacağını düşünüyorum.
Peki İdris Hocam.
Necdet Hocam bir şey söyleyeyim.
Evet.
Haluk Hocam çok güzel tanımladı da ilgimi çekti.
Evet.
Yani kendisi savaşmıyor immünoterapinin.
Evet.
Vücudun bağışıklık sistemini savaştırıyor. Yani bu bizim güncel hayatımızın başka alanlarında da geçerli. Proxy <laughs> savaşlarla kendisi savaşmayıp başka araçları savaştırmak, bu aklıma getirdi.
Doğru, doğru. Doğru, doğru. Hatta radyoterapiyi de koyduğun zaman abskopal etki diye bir şey var.
Daha güzel.
Evet. Yeni bir antijen oluşturuyorsun.
Evet.
O neoantijenlere karşı daha alert hale geçiyor immün sistem ve o tarafa saldırıyor. Bir de hedef tedaviler var. Herkes karıştırıyor bu hedef yönelik tedavilerle immünoterapi aslında aynı şey değil. Bazı hücre reseptörlerine yönlendirilmiş tedaviler var. Bunlardan bir tanesi trastuzumab. 1998-7'de bulundu galiba. O konuda da senin bir hikayen var bildiğim kadar. Trastuzumab yani meme kanserindeki o reseptörün bulunması bir kere şeyi çok değiştirdi. Sağ kalımı uzattı. Başlangıçta HER2, HER2 reseptörünü biz çok olumsuz bir reseptör olarak görüyorduk. Bir prognozu kötü, yani çok kısa bir süre içinde visceral metastazlar çıkıyor. Hasta erkenden 4. evreye gidiyor. Fakat baktık ki bir avantaj haline geldi. Çünkü inhibitörü var.
Evet.
İnhibitörü kullandığımız zaman çok iyi yanıt alıyoruz. Ne dersin bu konuda?
Tabii çok ilginç yani her iki gerçekten bir kötü prognostik faktör olarak yayınlandıktan sonra tamam da bu kötü prognostik faktörü nasıl işte yok edebiliriz, nasıl o olumsuz etkisini ortadan kaldırabiliriz diye işte gerçekten Maruni Hristiyan, Suriye asıllı, Amerika'ya göç etmiş, Kaliforniya bir maden işçisinin oğlu. Yani bu o kadar tabii güzel bir Hollywood senaryosu konusu ki oldu ki bu filme de çekildi tabii, evet filme de çekildi ve bizzat trastuzumab çalışmalarında katılmış ilk hastaların da rol aldığı bir yapım, Hollywood yapımı haline geldi.
Filmi de yapıldı.
İşte genç başarılı doktor bu konuda işte onun bu kötü prognostik faktör olduğunu yayınlıyor ama ona yönelik olarak geliştirilecek ilaçlar için paraya ihtiyacı var. Daha önceden tanıdığı bir magazin gazetesinin yazarı çok etkili Kaliforniya'da. Onunla tanışıyor. Seneler sonra tekrar ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye. Ya işte önemli bir iz peşindeyim meme kanserinde ama Parasal sıkıntılar içindeyiz. Aman evlat, burada paradan bol bir şey yok, hiç merak etme diyor. İşte kendisini önemli bir kozmetik firmasının sahibine götürüyor. Bak bu servetini hep kadınlardan kazandım. Bu çocuk şimdi kadınların hayatını en çok tehdit eden bir hastalığa karşı önemli bir girişimde bulunabilir. Onun için bunun elinden tut diyor. Hakikaten adam da yani güzelce elinden tutmuş parasal olarak, ekonomik olarak ve trastuzumab monoklonal antikoru gerçekten yani düşündüğümüz zaman biz hematologları bir kenara bırakalım. Yani işte KML'de imatinibin etkilerini, ama bizim onkoloji uygulamasına meme kanseri gibi sık ve orada da oldukça yani hemen hemen %25'inde rastlanan bir işarete yönelik, hedefe yönelik tedavinin bu başarısı gerçekten çok önemli, çok ses getiren bir şey oldu.
Tabii sadece orada değil, şimdi mide kanserlerinde de şey yapıyor.
O başka, evet. Her bakımdan çok önemli bir gelişme oldu. Yani en azından biz hakikaten yani hocalarım o süreci yaşayabilme fırsatına, evet yani öyle bir şansımız oldu bizim.
Onu görebildik yani en azından. Onu görebildik. Bizim nesil onu görebildi. İnşallah bizden sonraki nesil de tam cure olduğunu görür.
İnşallah.
İdris Hocam, sizin de onkolojide tarihinde anılarınız vardır mutlaka.
Var tabii. Var. Ama öncelikle şu nitrojen mustard konusunda bir geri dönüp bir şeyler söylemek istiyorum, izin verirseniz Necdet Hocam.
Tabii, tabii.
Ben mustard kullandım. Yani ben o jenerasyon, siz kullandınız.
Tabii, ben de. <laughs> Tabii.
Haluk Hoca da kullandı.
Kullandık tabii.
Bugün gündüz,
1998'e kadar kullanıldı, onu
Tabii.
evet, Fuat Hoca'ya sordum.
söyleyeyim.
Fuat Hoca kullanmamış.
98'e kadar.
Yani o bize göre biraz daha junior kaçıyor herhalde.
Evet.
98'de ABVD
Evet, ben
<laughs>
çıktı. ABVD'nin ilk çıkışı 98'dir.
Evet. MOP vardı 2P'li.
Evet, MOP'un yerini o aldı onun
Mustard, Oncovin,
Evet.
için.
prednizolon, prokarbazin.
Usta.
Bu tedaviyle Hodgkin hastalarında güzel cevaplar alıyordum. Şimdi hocam benim onkolojinin gelişimiyle ilgili yine immünoterapiyle ilgili konuşacağım.
Fuat Amerika'dan geldi o sırada. Belki o zaman orada <laughs> kullanmıyorlardı.
Haluk Hoca çok güzel immünoterapiyle ilgili konuştu. İmmünoterapinin böyle 80'li yıllarda ilk çıkışı interferonlar vardı biliyorsunuz.
Tabii.
İnterferonlar bildiğiniz gibi özellikle viral enfeksiyonlara karşı organizmamızın ürettiği efendime söyleyeyim glikoprotein yapısında bir takım maddeler. Sonra bunlar ileri teknolojiyle elde edilip tedaviye sunuldu.
O zamanlar kandan yapılıyordu.
Evet, şimdi
Yani yüzlerce litrelik kanı alıp interferon elde ediyorlardı.
bir hastamızda kulakları çınlasın Önder Hocam'la beraber bir hastaya ilk defa interferon kullanacağız. Bilmiyoruz ne olduğunu, yayınlar falan okuyoruz ama yani muamma. Verdik interferonu, hastanın başında 24 saat nöbet tuttu. Yani ne olacak, bir şey olacak mı falan korktuk. Sonra ne oldu? İşte melanomda, renal hücreli karsinomda interferonu biz Kullanmaya başladık. Daha sonra ne oldu? Reçete edip al bunu işte haftada 3 defa yaptır falan oldu. Şimdi ne oldu? Şimdi interferon kullanmıyoruz. <laughs> Yani
Çünkü daha rafine ilaçlar gelişti.
tabii immünoterapi gelişti. CDK4-6 inhibitörleri, PD1, PDL1 inhibitörleri çıktı. İmmünoterapi resmen zıpladı. Dolayısıyla interferonlar artık bugün out oldu.
Evet. Şimdi gözde kimerik antijenik reseptörler, yani şeyi modifiye ediyorsun hücreyi ve onu daha spesifik bir immünoterapi olabiliyor.
Evet.
Bu hematolojik malignitelerde ALL'de %90 kür şansı ki bu relaps ALL, akut lenfoblastik lösemi, transplantasyon sonrası nüksetmiş ALL'de %90'a yakın remisyon sağlıyorsun. Non-Hodgkin lenfomada da, yani bu, tabii solid kanserlerde bu kadar antijen, çok spesifik antijen yok şey gibi. Diğerinde CD19 var. Ona yöneltiyorsun.
Evet.
CD3'le kombine ediyorsun ve daha başarılı olabiliyor.
Hocam bir de bu immünoterapideki bir noktayı vurgulamak istiyorum izninizle. Şimdi biz ne yapıyoruz immünoterapötik ilaçları verirken? T lenfositleri harekete geçiriyoruz. Bu T lenfositlere etki eden inhibitör moleküller var. Bir de uyarıcı moleküller var. Şimdi çeşitli hastalıklarda bu inhibitör moleküllerin ön planda olduğunu görüyoruz. Biz ne yapıyoruz? Bu inhibitör molekülleri inhibe ediyoruz. Aslında bizim immünoterapide yaptığımız inhibisyonu inhibe etmek. T lenfositlerini inhibe eden molekülleri inhibe edip T lenfositleri özgür kılıyoruz. Onlar da bildiği gibi
Evet.
kendi doğalarına ne varsa onu yapıyorlar.
Daha çok sıcak tümörler değil mi? Bir de bazı soğuk tümörler var.
Evet.
Onlarda immünoterapiler çok işe yaramıyor. Çünkü immün sistemin dikkati dağılmış durumda o tümörlerde.
Evet. Evet.
Bazı enfeksiyonlar kanserle ilişkili. Uzun süre mesela hepatit B virüsü, hepatit C virüsü kişide önce kronik siroz oluşturuyor. Yani kronik karaciğer hastalığı. Arkasından da hepatoselüler kanser dediğimiz primer karaciğer kanserine neden olabiliyor. Bu nedenle hepatit B aşılanması çok önemli. Bugün dünyanın neredeyse %80'i hepatit B tarafından aşılandı ve insidansın giderek azalması bekleniyor. Hepatit C çok daha oynak bir virüs. O nedenle onun aşısını bulamadılar fakat ona karşı ilaç geliştirdiler ve neredeyse 4 ila 6 haftalık bir ilaç kullanımından sonra hepatit C'yi de küratif bir şekilde kontrol altına alabiliyoruz.
Ve agresif.
Bu da tabii şeye yansıyor. Karaciğer kanserinin gelişmesine belki yıllar sonra o insidansın azalmasına neden olacak.
Mesela HPV konusunda bir şey söylemek ister misin? Human papilloma virüs de baş boyun kanserleri artı serviks kanseri ne neden oluyor? Onun da aşılanması bulundu ve artık 13 yaşının altındaki herkesin aşılanması lazım. Sadece serviks kanseri değil, baş boyun kanserine neden oluyor çünkü.
Sayın Hocam doğru. Yani çeşitli mikrobiyolojik etkenlerle kanser ilişkilerini biliyoruz. Yani bunların başına sizin de söylediğiniz gibi hepatit B, C virüsleri var, Epstein-Barr virüsü var. Efendime söyleyeyim, human papilloma virüs var. Bunlarla mücadele etmek kanser insidensini azaltacaktır. Zaten şöyle bir baktığımız zaman insan kanserlerinin en az %40'ı. Eğer biraz daha akıllı davranılırsa belki %50-60'lara çıkar bu oran. En az %40'ı gelişmeden önlenebilecek özellikle. İşte bunların başına bu enfeksiyonlar geliyor. Ne bileyim işte akciğer, gırtlak ve mesane kanserleri için tütün alışkanlıkları geliyor. Ve böyle birçok faktörü sayabiliriz. Dolayısıyla bu viral enfeksiyonlar özellikle çok ciddi bir sorun oluşturuyorlar. Bunlarla mücadele etmek gerekiyor. Bir de şunu vurgulamak istiyorum. Bir hastamızda örneğin akciğer kanseri var. Hastalık ileri evre ve biz kemoterapi yapacağız. Kemoterapi bildiğimiz gibi immüniteyi baskılıyor. İmmünite eğer hastada aynı zamanda hepatit B enfeksiyonu varsa veya C enfeksiyonu varsa ne oluyor? Agreve oluyor. Yani o hastalık ön plana çıkmaya başlıyor. Kanserden daha büyük problem oluşturuyor. O zaman biz mutlaka bu tür hastalarda hepatit paneli, hepatit taraması yapmamız gerekiyor. Eğer varsa böyle bir şey, onun da tedavisini birlikte yürütmemiz gerekiyor. Çünkü yapacağımız tedavi hani kaş yaparken göz çıkartmaktan farklı olmuyor.
Evet. Şimdi virüsleri artık tedavide de kullanmaya başladık. Mesela melanomda biliyorsunuz T-VEC diye bir aşı FDA tarafından onaylandı. Virüsü GM-CSF ile birleştirip yani immünitesini arttırıp onu sadece mesela RAS mutasyonu olan hücrelerin içinde virüs gidiyor ve o hücreyi şey yapıyor, yok ediyor. Yani virüsleri artık tedavilerde de kullanmaya başladılar ve yakın gelecekte daha fazla, yani sadece melanomda değil, sadece vektör olarak değil,
Vektör olarak.
O hücreyi, spesifik hücreyi yok etme. Mesela sadece RAS mutasyonu olanı gidip buluyor. Çalışmalar var o konuda.
Bu biraz önce konuştuğumuz virüs, yani virüslere bağlı olarak gelişen
Hı hı.
kanserleri düşünürsek, yani bunlar sigaradan sonra belki en dünyada, yani bütün dünyayı tüm olarak düşündüğümüz zaman enfeksiyon, yani virüslere bağlı olarak kanserler çok önemli yer tutmaktadır. Ve bunlar işte söylediğiniz gibi hepatit aşısı ve papilloma virüs aşısı bugün kanseri önleyecek bir aşı.
Tabii.
Şimdi sade kızlar değil, erkeklerin de aşılanması, özellikle biraz önce söylediğiniz baş boyun kanserleri için çok önemli. Yani şu anda yaygın olarak kız çocukların aşılanması gündemde ama bildiğim kadarıyla FDA erkeklerin de aşılanmasına verdi.
Doğru. Evet. Erkeklerin de aşılanmasını istiyor. Evet.
Eğer Epstein-Barr virüsüne karşı da bir aşı geliştirilirse lenfomalar, nazofarinks kanseri gibi virüse bağlı hastalıklar da önemli bir kontrolü sağlanabilecek.
O zaman. Evet. Bu çok önemli bir nokta hakikaten.
Yani aşı çok önemli bir kanser önleyici yöntem.
Çünkü evet. EBV çünkü hem nazofarenkste hem şeyde Burkitt lenfomada birçok Hodgkin lenfomada etiyolojik ajan.
Evet. Önceleri sadece serviks kanserinde biliyorduk.
Herkese evet.
HPV yani human papilloma virüs enfeksiyonunu. Daha sonra bunun baş boyun kanserleriyle de ilintili olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla çok dikkatli olmak lazım.
Sadece HPV aşısıyla bir yılda yaklaşık 100.000 kadının hayatının kurtulduğu tespit edilmiş insidans olarak.
Evet.
Sevgili dinleyiciler, bugün geçmişten geleceğe kanser konusunda bir tarihi yolculuk yaptık. Arkadaşlarım kendi deneyimlerini paylaştılar. Hepinize çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.